Merhaba arkadaşlar, ben Tek Tabanca Gamer ve Tomb Raider'la karşınızdayım. Aman dikkat, Tomb Raider değil oyunun ismi, Tomb Raider.
What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown?
İnsanın kendisini aşmasına ne sebebiyet verir? İşte bilinmeyenle karşılaşma isteği.
As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder.
Çocukken işte öğrenirmişiz, bazı şeyleri kabul etmezmişiz, edermişiz her neyse arkadaşlar, ama zamanla işte bunları unutuyoruz.
But some do not. The explorers, the seekers of truth.
Explorers, kaşifler,
It is these pioneers who define the future of mankind.
Onlar insanlığın geleceğini tayin eden öncülerdir. Falan filan. İşte birazcık filozofi patlattı ve evet, Tomb Raider, Lara Croft. Özlemişiz.
The others, they're done.
2013'te oynamıştım oyunu en son. PlayStation 3'te ve müthiş bir oyundu.
No amount of money's gonna get them through those mountains.
The lost city's up there, somewhere.
Evet, kayıp şehir orada yukarıda, şimdi ha has diyeceğim.
That's gonna be a hell of a climb.
Oraya mı çıkacağız?
I'm not turning back.
Bakın adamlar yok, gelmiyor.
I know.
Ama ben gidiyorum.
You should stay here with them.
Gelir bize bu dombalak ya.
Not a chance.
Yani hiç şansın yok dedi, seninle geleceğim. Hadi o zaman. Evet, böyle güzel bir heyecan var arkadaşlar. Bu oyuna başladım. Bildiğiniz gibi yine bu ay birkaç oyun çıkacak olsa da kısır bir ay olacak. Artık bir şeyler de yapmam gerekiyor ve bu oyunu da oynamamıştım. PlayStation 4'ü bekleyeyim dedim ama bildiğiniz gibi bayağı bir zaman var daha 3-4 ay gibi oyunun çıkmasına ve işte Xbox'ı aldım ve bu oyunla karşınızdayım.
You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand.
Thanks.
Müthiş bir seri olacağı benziyor. Çok heyecanlıyım. Evet. Look at that.
Look at that.
It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign.
Tamam.
The trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
All right, let's take it easy here.
Alright. İlerliyoruz artık, kontrol bende.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
Tamam, ilerlemeye devam.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
Aha, tamam.
I know, but I have a good feeling about this.
Babam emin ol ki gurur duyardı benden. Bir şey bulmasam dahi. Oh, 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 evet. Panorama, manzara, her şey müthiş.
Whoa!
Ne oluyoruz?
Shit!
Ne oluyoruz?
You okay?
Okey, tamam.
Lost my footing. I'm fine.
Dengesini kaybetti. Aman ha, yavaş. Aman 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 aman. Dakika bir gol bir. Ah, tamam, tutundum. Şimdi arkadaşlar bir sorun var. Oyunları genelde PlayStation oynadığım için bu tuş
Lara, are you all right?
konfigürasyonuna alışmam gerekiyor. Konfigürasyonuna alışmam gerekiyor.
I'll climb down there and get you.
Değişik biliyorsunuz. A var, B var, X tuşu var ve yerleri değişik.
It's too dangerous.
Yani isimleri değişik olduğu gibi.
I can climb back up.
Are you sure?
Just stay put.
Craggy walls of ice and rock are climbable. Buraya tırmanabiliyormuşuz. Tabii ki pickaxe'imiz var. Aynı şey. Çok güzel bir özellik. Tabii ki bunu koymamaları beklenemezdi arkadaşlar. Hemen neyse tırmanalım. Buradan yandan geçeceğiz yandan. Evet. Nereye gideceğim? Zannedersem sola gideceğim. Hadi Lara'cığım. Evet. Sanki oynanabilirlikte birazcık bir sorun var gibi. Bu Xbox kaynaklı.
I need to jump across.
Bildiğiniz gibi işlemci değerleri, grafik değerleri, grafik işlemcisi değerleri çok yüksek değil Xbox'ın.
Yeah, okay. Now grab my hand.
Tamam, sıçrıyorum. Tut beni. Oo, süper. Aman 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 aman.
Gotcha.
Neyse, düşsem de bir şey olmaz herhalde. Kar var, shit Lara.
Shit, Lara. You're gonna give me a heart attack.
Aynen.
Are you okay?
Kalp krizine sebebiyet verecektim.
Yeah.
Evet. Evet arkadaşlar.
Come on.
Şu mikrofonu da birazcık yakınlaştırayım ki sesim sizlere gelsin. Hatta sesini mi açsam birazcık diyorum. Çok az da olsa açtım.
Looks like we gotta go through.
Go through, geçeceğiz oradan. Ah, bir mağara. Mental. Sıçrama oluyor. Bu A o zaman A tuşu tamamıyla X'de de işte o Quick Time Event tarzı şeyler
Not bad.
çıkacak.
If the weather turns, we can hole up in this cave.
Tamam. Orada saklanabiliriz dedi.
Do you really think we'll find this lost?
Tamam arkadaşım, çok dombalaksın ama kalbin iyi.
I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
Hı.
Well, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I do it.
Evet, o kayıp şehir işte her ne alsa onu bulmaya gidiyoruz.
I just hope Trinity hasn't beaten us to it.
Bayağı bir action başladık arkadaşlar. Hani ben birazcık şöyle Londra'da Mondra'da geçer diye düşünüyordum oyunun başları ama pek öyle olacağı benzemiyor.
Storm's getting closer. We have a couple hours at most.
Couple of hours at most.
Should be enough time.
Himalayalardayız be, vay anasını.
We're almost to the top.
Kaç saatimiz var, hadi bakalım. Aman ha, aman. Hava bozmasın.
What do you think?
Oh, müthiş müthiş müthiş.
We're close to something, Jonah.
<laughs> Bakın grafik farkını PlayStation 3 2013'teki oyunla bu oyun arasındaki
I can feel it. Just this last stretch to the top.
All right.
grafik farkını saçlardan anlıyorum.
Let's see what's up there.
Bakın tel tel. O farkı görüyorsunuz. 2013'teki oyunda müthiş bir oyundu. Çok severek oynadım. Hatta 2 kere 3 kere bitirmiştim oyunu.
Feels pretty solid here, but keep close to the wall.
Tamam, sağlam, aman aman aman, sırtımızı dayayalım aman.
Okay. Looks like we climb from here.
Keep your eyes open for falling ice.
Tamam.
Right. You ready?
Tamam, hadi bakalım. Ah, geçirelim.
Let's do it!
Süper. Bir şeyler düşer buradan. Eminim. Eminim bir şeyler düşer. Aman aman aman.
Wow! There's lots of loose ice up here.
Let's take it slow and steady. Just stay with me.
Aman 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 aman.
Look out!
Aman.
Oh, shit!
Çok erken daha, çok erken.
That was close!
Ölmek için çok erken. Biliyorum çok öleceğim.
Evet. Süper ya. Müthiş, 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 müthiş. Ya şu ana kadar tabii çok az oynadım şu ana kadar ama müthiş diyebilirim arkadaşlar. Tam bir zevk yani bu oyunu oynamak.
Oh no.
No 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 no.
Jonah, hold on!
Bilmiyorum, Xbox'unuz yoksa
Shit! I'm gonna dig in. Can you make it across?
I can make it!
PlayStation'ın çıkmasıyla beraber gidiyorsunuz, bu oyunu alıyorsunuz. Yani.
Holy shit! I don't think I can make that jump.
Tabii ya, tabii atlayamazsın.
Stay there!
Şuna bak, dombalak, biraz kilo ver oğlum.
I'll anchor a line for you at the top.
All right, I'll give you some slack.
Slack, evet. Ben de ip vereceğim sana.
Almost there, Lara.
Birazcık peki neyse slack.
You got it.
Değil mi? Oh. Orada nerelere bak. Hadi yaparsın. Süper be. Tek kolla. Hadi çıkıyoruz. Geldik. İşte geldik, tamam.
Jonah, we made it! I see the ruins.
Evet. Şehri görüyoruz.
Oh God.
Oo.
Lara!
Oğlum ne oluyoruz lan? Ne oluyor? Bir şeyler geliyor. Yapma Laura. La, yapma. Yapma.
Oh,
Kaç. Tuttun da beni, ben bak bayıldım herhalde.
I got you. Lara! Can you hear me?
Ya.
Yeah.
I'm gonna pull you back up.
Tamam, beni çekecek de nah çekersin.
There! Over there!
Over there. Hadi bakalım over there.
Quick! Swing me to the other side!
Tamam, oraya sallayacak beni. Ben kendimi şöyle
Okay, here goes.
yavaş yavaş sallayacağım oraya doğru.
Damn it. I can't hold on much longer. Come on, Lara.
Hadi hadi. Altına sıçacak oğlum adam. Hadi hadi, tutamıyor. Aa, bakın bakın, sıçmak üzere şu anda. Hayır. Hadi Laura. Hadi oğlum, bırakacak. Tamam.
Fuck! No! Lara! I can't hold you! The rope is slipping!
Tamam tamam tamam, anladım anladım anladım. Hadi altına sıçtın ama hayır, yapacağız. Tamam, süper.
Climb! Climb!
Süper. Aa, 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 çığ geliyor, çığ geliyor, çığ geliyor, çığ kaç.
Oh, shit! Move, goddammit!
Go back, Jonah! Get to shelter!
Kaç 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 kaç.
Tamam. Tamam. Kaç kaç kaç. Bu ne ya? Uçak mı o? Uçak mı bu? Hadi iniyoruz, iniyoruz. A, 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 a. Tamam. Oh tamam, son anda. Son anda. Çık. Çık Laura. Güzel. Aa, hadi. Aa, süper. Hayır geldi. <laughs> Gel. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ben bir şey yapmadım. Au, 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 au. Oh. Ölmedik herhalde. Ölmedik. Herhalde ölmedik. Ölemeyiz. Ben de bir şey yapmadım. Evet. Ölmemişim de. Aa, evet. 2 weeks earlier arkadaşlar. 2 hafta öncesine geri dönüyoruz. Bakın London, England. İngiltere'deyiz. Bildiğiniz gibi zaten Lara Croft İngiliz. Aksandan belli.
It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it.
Aha, yaşamın en büyük acımasızlığı bizi kendinden çekip atması.
We age, we decay, we die.
Yaşlanırız işte, çürürüz falan filan. Ya bırakın artık bu filozofileri.
What do we leave behind?
Arkada ne bırakıyormuşuz?
Bones?
Bones, dust, kemik, toz ve evet.
Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence?
Aynen. Ruhlara ne demeli? Ruhumuza.
I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories.
Evet, her şeyin temelinde bir gerçek yatarmış bir evet.
A truth not of science, but something more profound.
Bilimin gerçeği değil işte, çok daha derin bir şeyden bahsediyor.
The key to unlocking everlasting life.
Sonsuz yaşamın anahtarı olan bir şey.
I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search.
Hı. Tamam.
They're following me, watching my every step.
Bulmuş. O bulmacanın bir parçasını daha bulmuş ama bakın Trinity de peşinde.
I know them by name now. Trinity.
Ve bizim de düşmanımız olacak. Bu konuşan da bu arada babamız oluyor zaman.
An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity.
Violent Sect bir işte dini grup gibi bir şey.
I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself.
Dikkat et, dikkat. Her attığım adıma dikkat etmem gerekiyor dedi. Çünkü işte ailesi var. Au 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 au. İşler çok karışık. Nereyiz? Neredeyiz şimdi?
Evet, bayağı arkadaşlar action bir giriş yaptık ve şu anda bir frene basıldı ve oyun oldukça yavaşladı. Şimdi hikayeyi birazcık anlatıyor. Ben de anlamaya çalışıyorum tabii ki. Ama işin özü tabii ki de belli. İşte o hazinenin peşine düşeceğiz. Hazine mi artık neyse bu sefer. O gerçeğin, o gizemin peşine düşeceğiz. Lara, evet. Bakın görüyorsunuz PlayStation 3 ve 4 arasındaki grafik farkı saçlardan anlaşılıyor. Yani 2013'te çıkan, PlayStation 3'te çıkan o oyunla bunu karşılaştırıyorum. Onun da grafikleri çok güzeldi ama bakın bu oyunun grafikleri daha da güzel. Sonuçta tabii Next Gen konsolu. Birisi geliyor, birisi geliyor. Hemen hazırım ben de. A, X, B, Y. Alışmaya çalışıyorum tuş konfigürasyonuna. A, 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 ana. Bu kim?
It's me.
Hannah!
Az kalsın öldürüyordum.
Oh God, I'm so sorry. What are you doing here?
I saw the gutter press was attacking you again.
Bakın bir bulvar gazetesi.
I thought you could use some company.
The Crazy.
No lies. Were you followed?
Bakın.
Followed?
Başka çılgın bir tane arkeolojist mi?
Of course not. What's going on?
Arkeolojist dedim. Arkeolog.
I think I found the tomb.
Tomb. Oh, mezarı buldum dedi.
Oh, you can't be serious.
Mezar. Demek ki mezarı arıyorum. Aa, mezardı zannedersin.
The myth of the Prophet is real.
The might of the prophet is real.
Dad was right.
Hı-hı.
Lara, your father was unwell.
Oho, evet. O efsane.
No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul.
Peygamber efsanesi doğruymuş. O ölümsüz bir
I loved Richard.
sol. Solu varmış arkadaşlar. Aklıma gelmedi.
I would have married him if he'd asked.
Aa, bu da başka şeylerden bahsediyor.
He was a broken man.
Ruh. Evet, ölümsüz bir ruh.
I don't want to see you end up like him.
Evet.
Anna, he was right.
Bize şimdi nasihatta bulunuyor.
It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria.
Ah, Suriye'ye gidiyoruz.
Syria?
Hatırladım. Zaten fragmanlarda görmüştük.
Oh, God, Lara, no. This is madness.
Demek ki yolumuz hemen Suriye. Ben şey düşünmüştüm işte birazcık da o karlı ortamda kalırız falan filan diye.
Get your life sorted. Go home to the manor.
Go to the manor.
You know I can't go back there.
Manor. Herhalde bu malikane olması gerekiyor.
But this obsession ruined your father.
Evet, bu saplantı babanı mahvetti.
I saw something. Something I can't explain.
Bir şey gördü, anlatamadığım, açıklayamadığım.
Now I understand what Dad was going through.
It's all fairy tales.
Evet, hepsi masal hikaye.
Nonsense.
Saçmalık.
Don't go down this road.
Aynı yoldan gitme.
You know where it leads.
Gitmem lazım.
It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb.
Evet, bulmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de tekrar görüşeceğiz. Bölüm 2'de hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Ciao ciao.